Evet arkadaşlarım, şimdi Bursa"da Okçu Baba Türbesi var. Bu türbeyi bir gezmek istiyorum. Haydi hep birlikte bir gezelim. Şöyle biraz güneş geliyor arkadaşlar. Şöyle geçeceğim. Evet. Biraz küçülteyim arkadaşlar. Evet. Okçu Baba Türbesi arkadaşlar. Şöyle türbenin dışına bir bakalım şöyle. Evet. Kitabesi var arkadaşlar. Bursa'ya birçok faydası olan bu değerli Osmanlı döneminde Orhan Gazi Hazretleri'nin yanında bulunmuştur. Evet arkadaşlar. Devamını buradan okursunuz değerli arkadaşlarım. Evet. Şöyle arkadaşlar, Okçu Baba Türbesi'ne bakıyoruz şöyle arkadaşlar. Ayakkabıyla girmeyiz diye ayakkabılarımı çıkaralım değerli arkadaşlarım. Evet. Şöyle Okçu Baba Türbesi'nin Hazretlerinin şöyle yanından geçelim. Şurada ıbrıklar var arkadaşlar. Allah niyetimizi kabul ve karin eylesin. Okçu Baba Hazretlerinin mekanı cennet olsun. Allah'ım sevgili Peygamberimize komşu eylesin. Amin.